Güzel bir çadır kampı bizi bekler.
Hmm. Tamam neyse.
Bak dünyada uçtu. Tamam yeter.
Niye öyle?
Selam arkadaşlar. Bugün kampa geldik. Hava raporları biraz yanılttı bizi bugün. Havamız biraz kötü. Ona göre bir yer seçtik. Böyle göstereyim size. Havamızın durumu. Ona göre bir yer seçtik biz de. Yağmur yağacak. Onu bilirik. Yavaş yavaş eşyalarımızı indirmeye başlayalım. Rüzgarda kesecek bir yere kurmaya çalıştık şeyi. Arabayla. Yeni kabinimizden bahsedeyim size. Pavilyonun tuvalet, duş kabini. Bu şekilde. Üzerine gözüktüğü gibi. Station Port Westway'in. Bunu da kuracak. Bugün içine tuvaletimizi koydum. Çadır olarak da bugün küçük bir çadırdan geldik. Çin malı bir çadır ama içi oldukça geniş. Böyle özelliklerini göstereyim size. iki yüz yirmiye iki yüz yirmi, yüz kırk santimde yüksekliği var. Bu şekilde. İçine yataklarımızı getirdik. Onları da göstereceğim size. Hava durumundan dolayı yer değişimi yaptık. Farklı bir noktaya geldik. Burası daha iyi, daha sakin. İleride balık avlayabileceğimiz yerler de var. Çadırımızı bu şekilde kurduk. Tuvalet kabinimizi de kurduk oraya. Yani şimdi yataklarımızı şişireceğiz. Manzarası güzel.
Ya beraber bunu alırız tuvalette. Bunu bunu da koyayım çöp poşeti, tamam.
Kamera açık.
Kesin.
Evet. Yatağımı şişiriyorum. Bu şekilde bir tane hava kamp döşedim. Çakmak daha takılan. Tek kişilik. Biraz rüzgar var ama idare edecek. Bak kaynar. Düşün kaçta koydum yeni. Dumana bak. Al iki bardağından yanmayasın. İki bardak çek. Evet. Benimkini de ver. Martılara bak. Üstümüze gelir. Oltamı bağlayayım. Hava kararsın biraz balık avlayalım. Yandım. Çok sıcak.
yirmi dört saat tutar mı?
kırk sekiz saat. otuz altı saat. Ama soğuğu çok daha iyi hapsederler.
Ama gerçekten bayağı sıcak olmuş. Kaçta doldurdun?
Ama saat çıkmam lazım. Evet.
Kaşık değil ama.
Poşete al aşağı istersen.
Evet arkadaşlar. Sonunda oturabildik. Yorulduk. İkinci defa çadırımızı kurarık bugün. Başımıza gelmeyen kalmadı. Islandık. GoPro'm yüzüstü düştü. Ekranı çizildi. Merceği çizildi. Yani yaşayabileceğimiz her türlü zorluğu yaşadık ama en sonunda güzel bir yer bulup çadırımızı kurduk. Şu an hafif bir rüzgar var ama rahatsız etmez. Önlemimizi aldık her şeye rağmen. Şimdi oltamızı kuralım. Kahvemizi içelim. Biraz atçık yapacağım. Akşam suyu. Baraküda'yı deneyeceğim. Sezonu geçti Baraküda'nın ama buralara gelmişken denememek olmaz. Evet. Biraz tavuk kanat aldık. Sucuk elli ekmek, salatalık domates. Öyle geçirecek günü. Hazırlıkları yapalım. Görüşmek üzere. Evet. Ben sucuğu hallediyorum. Telefonumu buraya koydum.
Şey, uzun uzun keseceğim değil yoksa.
Ha? Pidenin arasına koyacak.
Ha, tamam, nasıl istersen öyle.
Pidenin arasına kesecek. Bak.
Ben de.
Böyle böyle.
Ama bunu kesmemiz lazım. Bunu kesme açma. Açma. Büyük ayrılma lazım.
Bunu öyle koyuyorum. Bir tabak ver bana.
Bunları açmam lazım. Açamam bunu. Hı.
Ama ben
Hı? Belmene gerek yoktu. Bu şekilde. Böyle çevirsen şeyi, teli.
Tamamdır. Sıkıntı yok.
Maşamız yok değil. Yoksa var.
Yoktur maşamız daha. Onu keşfetmedim daha.
Mangalda yapmayık genelde diye.
Ama bugün giderdi.
Yoğurt alsaydık keşke küçük.
İstemez.
Evet. Kendine de al. Yapamıyorum bunu. Şimdi şunu çekeyim.
Bizi yağmur durduramaz. O balık avlanacak. Bugün bütün gündür zaten yağmuru yerik. En azından biraz bölge keşfi yaparız. Hava Yağmurda böyle bir sahteyle başlıyoruz balığa. Takımı Kaptan Blue Speed iki yetmiş on kırk dört binlik okuma Ceyma. Fazla şey bir ekipman getirmedim. Böyle hafif bir ekipman geldim. Sezon ölü, ölü olduğu için böyle bir silikon atarım bu oldu. Bak balon balığı ısırdı. Öyle göstereyim size balon balıklarının şeyini. Daha suya düşmeden hemen yiyorlar. Evet arkadaşlar. Bir tane baraküda aldım. Şöyle göstereyim size. Ne kadar gözükür ama. Bir tane kaçırdım, bir tane aldım. Ava devam. Karanlık olduğu için çek. Bir balık daha aldım arkadaşlar. Gene Fujin Flax sürüyü buldum. Kampın güzellikleri, kötü başlayan kampın meyveleri. Hava karanlık olduğu için çek-, çekim alamıyorum ama tuttuk sonra sizinle paylaşacağım. Boylar güzel. Sahtemi göstereyim size. Daha önce tanıtım videosu çektiydim zaten bunlar için. yüz yetmiş beş. Kamışımı göstereyim.
Dediğim gibi. Evet arkadaşlar. Akşam suyunu yaptım. İki tane baraküda aldık. Ama burada sonlandırıyorum. Keyfini yaptım. Bir tane kaçırdım. Bir tane aldım. Dediğim gibi. Sahtem. Fujin. Denedim yani. Ee, Seahorse denedim. Silikon denedim. Hatta bugün bu pembeli sahteyle başladıydım avlayayım ilk. Ee, Fujin Flux'ın beyazını denedim. Silikonuma balon vurdu. Parçaladı var silikonumu. Yani akşam suyunu böyle tamamladım. Fırtına sonrası her zaman balık yapar. Hem gözükür mü? Bakalım. Denizimiz dalgalı. Onun için avı sonlandırıyorum. Keyfimizi yaptık. Şimdi keyif zamanı. Kampın tadını çıkarabiliriz.
Adalet filmlerini sever miydin? Hı?
Hı?
Adalet filmler var.
Komik film olur.
Tamam. Masayı biraz yakına çekme şansımız var.
Otur beş dakikada çekeriz. Otur bir izlermiş gibi ya. Yaslan arkana bir nargile iç.
Tamam.
Çeksene bir.
Hmm, çok güzel.
Günaydın arkadaşlar. Akşam bayağı zor bir gece geçirdik. Çok yağmur yağdı. Sağlam uyandık. Islanmadık Allah'tan, çadırımız dayandı. Gece on ikiden beri hiç yağmur durmadı. beş dakika bile dinmedi. Fırtına, yağmur. Bir an uçacağımızı düşündük ama şanslıydık. Çadır iyi, iyi dayandı yani. Sabah kalkamadım. Gün doğumunu kaçırdım. Akşam suyu, sabah suyunu kaçırdım.
Şimdi gidiyorum. Gün doğmadan bir iki atış yapabilirsem bir iki atış yapacağım. Evet arkadaşlar. Atışlara da başlayabiliriz. Son daha iyi göreceksiniz. Kayalar çok kaygan. Olmakta fayda var. Bir üç beş atış jig atacağım. Oo. Gel. Güzel bir sokan daha. Biraz.
Oo. Güzel arkadaşlar bakın. Çok güzel bir sokan. Çok güzel bir sokan. Sokmazsa kaçırmazsa. Vur. Al kendini, al kendini. Ne aldın be? Oha. Boya bak. Semiramis Pekkan. Önce bir böyle çek. Oluyor sepet.
Aynen. Git, gitme vakti.
Ne yapıyorsun?
Gidelim artık. Uçmadan.
Zaten içinde. Gerçekten çok efsane ama bu.
Bu haftaki kampımızın sonuna geldik. Yağmur, fırtına, bütün olumsuzluklara rağmen vazgeçmedik. Önemli olan istek, kafamızı değiştirmeye ihtiyacımız vardı. Kışın artık son günleri dedik ama hava öyle bir vurdu. Hem rüzgar hem yağmur hem fırtına. Ona rağmen gene keyfimizi yaptık. Balığımızı tuttuk, çadırımızı kurduk, ateşimizi yaktık, yemeğimizi pişirdik, nargilemizi yaktık. Yani keyfimizi yaptık, daha ne olsun. Yeterli, kafamızı değiştirdik. Yani biz havanın bilincindeydik buraya gelirken. Onun için sıkıntı değil. Dönüş yoluna geçiyoruz yavaş yavaş. Zaten hava rüzgarlı, çok kalamadık. Bir yirmi parça sokan yakaladık. İki tane baraküda yakaladık. Balık keyfimizi de yaptık. Hem balığımızı hem kampımızı yaptık. O da ayrı bir güzel oldu. Artık yaz geliyor, daha sık kamp yapacağız. Havalar güzel. Diğer kamp videolarında görüşmek üzere.